Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir P U B G Mobile videosu ile birlikteyiz. Bugünkü videomda sizlere oyuna yeni gelen Growing Pack gelişim paketi etkinliği hakkında bilgilendirme vereceğim. Biliyorsunuz daha önce bundan üç kere gelmişti ve hepsinde de üç yüz U C verip üç yüz U C geri alarak bir tane silah deseni sahibi oluyorduk. İlk etkinlik geldiğinde bayağı bir izlenmişti. Şimdi normalde bu videoyu çekmeyecektim ama bir farklılık var ve bu yüzden çekmeye ve video atmaya karar verdim. Yapmanız gereken en önemli şey arkadaşlar, oyunda görevleri tamamlamak. Toplam beş gün giriş yap hariç aşağıdaki tüm görevleri yaparsanız arkadaşlar sekiz yüz beş puana ulaşıyorsunuz ve bu da yeterli. Yani ilk gün hemen bu görevi tamamlayabilirsiniz. Daha önceki videolarımda ben ilk gün tamamlayıp bunları kanıtlı bir şekilde sizlere sunmuştum. Peki bundaki farklılık ne arkadaşlar? Hemen ona bakalım. Normalde üç yüz U C verip üç yüz U C geri alıyorduk arkadaşlar. Şimdi en sağdaki paketi seçmeniz lazım. Çok fazla hata yapan olmuştu önceki videolarda. Hemen gidip ilk sayfadaki paketleri seçmeyin. Sağa doğru kaydırın ve en sağdaki paketi seçin arkadaşlar. sekiz yüz beş puanı ilk görev hariç diğer görevleri tamamladığınızda bu en sağdaki paketi seçeceksiniz. iki yüz U C vereceksiniz ve karşılığında üç yüz U C alacaksınız ve bunun yanında bir tane U M P deseniniz olacak. Peki gerçekten iki yüz U C mi veriyoruz? Evet arkadaşlar, iki yüz U C veriyoruz. Bakın burada görünüyor. Yani oyun bize bedava yüz U C veriyor arkadaşlar. Bu etkinliği kesinlikle ilk gün yapın. Bu şu an bir hata olabilir. Ne kadar çabuk yaparsanız iki yüz U C verip üç yüz U C alırsınız. Oyuna ufak bir güncelleme getirirler. Hata yaptıklarını fark ederler. iki yüz U C'yi iki yüz U C ile değiştirip sadece bir tane silah deseni önceki etkinliklerdeki gibi alabilme durumunuz olabilir. İşinizi şansa bırakmayın. Gelin hemen arkadaşlar, burada bir tane arkadaşınızla atlayın. Livik'te on tane maç yap diyor burada. Livik'te paraşüt açılır açılmaz atlayın. Atladıktan sonra da alana ölün arkadaşlar. on kere bunu yapmanız on dakikanızı almaz. Ondan sonra sekiz tane düşman öldür, oyunda süreler geçir vesaire gibi kolay kolay görevler var. İlk gün hemen yapabilirsiniz. Bu sekiz yüz beş puanı alın. En sağdaki kutuyu seçin. iki yüz U C verin ve karşılığında üç yüz U C ile birlikte silah deseni alın. Yani bedava yüz U C ve silah deseni sizin olsun. Kaçırmayın, hemen yapın. Hiç belli olmaz, etkinliği değiştirebilirler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.